Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkoyun. Sizlere Baro ile beraber cumartesi günü öne çıkan maçlarını paylaşacağız. altı tane maçı yorumlayacağız arkadaşlar. Bu beş maçı e, ana tercihleri, altıncı maçımızdaysa sürpriz tercihlerinizi dinlemenizi tavsiye ederim. Herkes hazırsa videomuz, bu analizlerimiz başlıyor arkadaşlar. Hemen herkesten beğenileri alalım. Videomuz bittikten sonra da görüş ve önerinizi bekliyoruz. E, bunlar bizim için çok çok değerli. Bilginiz olsun. Hoş geldin Baro, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun. Gayet iyiyim. Ee, geçtiğimiz hafta milli aradan dönüşlerde tabii birçok maçta sıkıntı yaşamıştı. Ama Telegram grubunda özellikle e, bu hafta içte çok güzel sonuçlar elde ettik. Video sonuçlarında da, video maçlarında da e, bu videodan itibaren güzel bir seri yakalayacağımızı düşünüyorum. Güzel bir fikstür var cumartesi. Yine her zaman olduğu gibi ne, günün en çok takip edecek maçlarını seçmeye çalıştım. E, güzel bir video olacağını düşünüyorum. Güzel analizleri çıkardık. E, umarım bir şanslık olmazsa full çekeceğiz. Bir tane, beş tane ana, ana tercihimiz olacak. Bu ana tercihler içinde birkaç karşılaşmada da korner veya sürpriz tercihleri de söylemeye çalışacağım arkadaşlara. Ee, onun dışında bir tane de en son e, güzel bir analiz maçımız var. Onu da hep birlikte analizini yapacağız. Güzel maçlar, hepimize bol şanslar.
Teşekkürler. Evet, Telegram grubunda canlı maçlarla güzel kazançlar elde ediyoruz arkadaşlar. Sizler de tamamen ücretsiz olan Telegram kanalımıza sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Ee, gerçekten canlıdan maçları takip edip kazanmak daha da kolay oluyor. Yani risk ihtim-, riskinizi biraz daha düşürmek oluyor. Çünkü bazen e, biz mesela maç öncesi iki buçuk üstü verdiğimiz maçın e, maç sıfır sıfır iken bahisi veriyoruz. sıfır beş üstü geliyor. Sonra bir buçuk üstünde alıyoruz. O da geliyor. E, iki buçuk üstünde yani maçın gidişatına göre ekstra canlıdan adminlerimizi verip yani maçı maç öncesi bir kere kazanırken e, canlıdan belki o maçı üç kere kazanabilirsiniz. E, Telegram grubunda bu şekilde ilerliyoruz. Herkesi de grubumuza bekliyoruz arkadaşlar. Evet, e, analizlere geçelim. İlk maçımız Hamburg Kaiserslautern mücadelesi. Bu maçta hangi tahminleri öne çıkartıyorsun Barrio?
Hamburg için e, tabii önemli bir karşılaşma. Lige yükselmek adına Hamburg'un kırk beş puanı var. Bu maçı mutlaka kazanmaları gerekiyor. Önde Fortuna Düsseldorf var. Almanya ikinci Liginde aslında ilk iki sıradaki takımlar e, biraz daha işleri kolay. Yani Sankt Pauli ve Holstein Kiel takımları e, yükselme e, durumunda, e, lige yükselme durumunda avantajlılar. Burada Düsseldorf, Hamburg, Hannover, işte Karlsruhe gibi takımların bir mücadelesi var. E, Kaiserslautern de küme düşme potasında. Onlar da hafta içi kupada e, turu geçmişlerdi. Geçtiğimiz hafta kendi sahasında Düsseldorf'a karşı bir sıfır öne geçtikleri maçı üç bir kaybettiler. Onlar için e, bu puan durumu açısından da çok büyük bir sıkıntı yarattı. Bu maçta mutlaka daha konsantre olacak bir Kaiserslautern göreceğiz ama Hamburg'un iç sahada tabii güçlü bir oyunu var. Zaman zaman kaybetseler de kaybettikleri maçları da farklı kaybediyorlar. Yani iki gol üç gol Attıkları maçları bile kaybedebilen bir Hamburg var. E, burada taraf bahisinden ise ben biraz daha güvenilir bir tercihe gittim. Hamburg'un takım olarak iki gol atacağını düşünüyorum. Kaiserslautern'in de sürpriz yapma ihtimaline karşı aslında maçın çok gollü geçme ihtimali de var ama burada Hamburg'un her senaryoda, yani e, kazanamadığı senaryoda dahi iki gol atması çok muhtemel duruyor. E, burada benim tercihim Hamburg takım bir buçuk üstü oldu. İsteyen arkadaşlar bunu takip edebilir. Candan da mutlaka maçı takip etmek gerekiyor. Güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum.
Evet, e, güzel bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Biz burada Hamburg'un gollerine güveniyoruz. Ev sahibi bir buçuk üst tercihine gittik. İkinci maçımız Premier Lig'den Crystal Palace Manchester City mücadelesi. E, City'nin mutlak kazanması gereken bir maç. E, Crystal Palace sanki bu maç için kolay bir rakip gibi gözüküyor. Sen ne düşünüyorsun Mario?
Evet, yani takım olarak baktığımızda, isim olarak baktığımızda Crystal Palace tabii ki de City'nin çok rakibi değil. Ancak e, Crystal Palace tabii son dönemde kendi sahasında oynadığı maçlarda önemli skorlar da almış bir takım. E, Chelsea maçı vardı. O maçta öne geçmişlerdi. Sonrasında Chelsea kazandı. Onun dışında Luton karşı beraberliği var. Burnley'e karşı kazandılar. İşte biraz daha düşük profilli takımlara karşı kazandıklarını görüyoruz. Peki biraz daha böyle iyi takımlara karşı İngiltere Ligi'nde onlara karşı ne yaptılar? Tottenham'a kaybettiler, Liverpool'a kaybettiler e, ve Everton'a da kaybetmişlerdi. Bournemouth da bizim takip ettiğimiz bir takım, o maçı da kaybetmişlerdi. Aslında bu maçları kaybederken ilk yarı biraz daha dengeli tutmuşlardı oyun. Kazandıkları maçlarda da Crystal Palace'ın ilk yarılarda genelde dengede tuttuğunu görürüz. Ancak burada City mutlaka kazanması gerekiyor. E, hafta içi hafta, Aston Villa'ya karşı farklı bir galibiyet aldılar. E, ve Liverpool'da son lig maçında böyle bir bir iken kazanması City bu maçta biraz daha ateşleyecektir diye düşünüyorum. Çünkü şampiyonluk yarışı acayip devam ediyor Premier Lig'de. Burada City son Aston Villa maçında e, dört bir kazanmıştı. Ritmini buldular. Haaland oynamamasına rağmen Phil Foden e, maçın yıldızı olmuştu. E, burada aslında biraz daha yüksek bir orana gideceğiz. Yani ideal bir orana gideceğiz. Burada ilk yarı City'nin önde kapatacağını düşünüyorum. Dakika otuz civarı City bence e, bir gol atacaktır. İlk yarıda bir sıfır atabilir arkadaşlarımız. Skor tahmini olarak da ilk yarı City galibiyeti deneyebilirler. Beklentim de az önce dediğim gibi bir sıfır City galibiyeti olacak. Zor bir karşılaşma. İlk on beş yirmi dakika biraz zor, sıkıntılı geçebilir. Sonrasında City'nin baskıyla e, gol atabileceğini düşünüyorum. E, o yüzden ilk yarı iki tercihine gittim. E, maç genelinde zaten City'den en az iki gol üç golü bekliyoruz. Onu da candan takip edeceğiz. İlk yarı bahisimiz gelmezse, maç ön tercihimiz gelmezse mutlaka maç sonu tercihlerini de takip etmek gerekiyor. E, buradan da işte City'ye de başarılar dilerim. Çünkü benim sevdiğim takım. Umarım şampiyonluk yolunda da e, güzel sonuçlar elde ederler.
Evet, bakalım, yakından takip ediyoruz City'yi zaten. Bu maçta arkadaşlar kombine tercihimiz ilk yarıyı Manchester City önde kapatır tercihi. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımızsa İtalya'dan Milan-Lecce mücadelesi. Milan'ın içeride dışarıda galibiyetleri serisi devam ediyor. Bu maçlara devam eder mi Barrio, ne düşünüyorsun?
Evet, maçı yorumuna geçmeden aslında oranları çok söylemeyi e, biraz atladık. Hamburg maçında ev sahibi bir buçuk üstünün bir kırka yakın oranı var. E, City kazanırın da ilk yarı iki seçeneğinde bir altmış oranı var. Biz video çektiğimiz esnada maç günü maç saati oranlar düşebilir ama e, daha önce de oynarlarsa biraz daha yüksek oranları arkadaşlarımız yakalayabilirler. E, Milan maçına gelecek olursak tabii İtalya'da aslında bir şampiyonluk yarışı yok. Çünkü Inter e, puan farkını da açmış bir şekilde devam ediyor. Milan ikincilik yarışında da aslında çok bir sıkıntı yaşamıyor. Çünkü Juventus o kadar kötü gidiyor ki orada Milan ikincilikte de yalnız kaldı. E, Lecce açısından aslında biraz kritik bir karşılaşma. Küme düşme potasının biraz üstünde yer alan bir takım. Deplasmanda bazı maçlarda e, iyi savunma yapabiliyorlar. Ancak Milan kendi sahasında ve dep- son deplasman maçlarında gerçekten iyi bir form grafiğine sahip. Bu maç öncesinde çok fazla bir eksiği yok Milan takımın. Lecce takımı da e, deplasmanda e, bazen ilk yarıları tutabiliyor ama bu maçta Milan'ın e, maç geneli iki gol atacağını düşünüyorum. Güzel bir galibiyet alacaktır Milan. iki bir tarzında bir skor bekliyorum e, Milan'dan. Ev sahibi bir buçuk üstü bu maç için bizim ana tercihimiz. İsteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir. E, aslında böyle ikili bir erken saat kombinde gelebilir. Hamburg takım bir buçuk üstü ve Milan takım bir buçuk üstü ikili bir kombin deneyebilir arkadaşlarımız.
Evet, Milan'ın gol ve golleri değerli arkadaşlar. Milan'ın en az iki golünü bekliyoruz. Ev sahibi bir buçuk üst tercihiyle. Bir diğer mücadelemiz Freiburg-Leipzig mücadelesi. Bu maçta neler bekliyorsun Mario?
Evet, Leipzig geçen hafta kendi sahasında e, Mainz'e karşı berabere kaldı. Tabii maç sıfır bitti. Baktığın zaman evet maçta gol çıkmadı. Ancak maç nasıldı? E, Leipzig'in en az dört gol, beş gol atabilecek pozisyonları vardı. Birkaç gol iptal oldu. Direklerden döndü. E, gol beklentisine baktığımızda ben maçı da izlemiştim. Sonrasında gol beklentisine baktım. Neredeyse dörde beşe yakın gol beklentisi vardı ama bazen futbolda bunlar var. Bazen top kaleye girmek istemiyor. Bazen şanssızlık oluyor diyelim. Ancak bu maçta e, Freiburg'un da kendi sahasında Almanya'nın iyi takımlarına karşı oynadığı güzel karşılaşmalar var. Yani burada birkaç hafta önce e, Bayern Münih'le iki iki berabere kaldılar. Frankfurt'la üç üç berabere kaldılar. Stuttgart maçında üç bir kaybettiler. Hoffenheim'i üç iki yendiler. İşte Leverkusen maçları derken böyle futbol oynayan takımlara karşı, yani iyi futbol oynayan takımlara karşı e, Freiburg'un kendi sahasında gollü maçlar oynadığını görüyoruz. Burada güzel bir keyifli maç bekliyorum ben. Leipzig'te deplasman maçlarında bu sene e, iç sahadaki gibi o kısır maçları oynayamıyor. Çünkü deplasmanlarda kaybetseler daha iyi. İki gol atabilen bir Leipzig takımı var. Burada ana tercih olarak maç geneli iki buçuk üstü güzel bir tercih. Burada yurt dışından dinleyen arkadaşlar şöyle farklı bir seçeneği de oynayabilirler. Her iki takım da en az ikişer gol atar seçeneği var. E, bunu da isteyen arkadaşlar takip edebilir. E, üç gol, dört gol beklentimiz var. Aynı zamanda maçta en az dokuz korner çıkar. E, yurt dışından dinleyen arkadaşlar için bir öneri daha yapalım. Hem sekiz buçuk üstü korner hem de iki buçuk üstü gol tercihiyle tek maç kombini güzel duruyor. E, gol açısından beklentimiz iki buçuk üstü. İlk yarı erken bir gol gelirse ilk yarı bir buçuk üstüne de gidebilir. İlk yarıda böyle bir bir skor bitebilir. Onu da arkadaşlarımız takip edebilirler.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. iki buçuk üst tercihine gittik. Ekstra sekiz buçuk üstü dokuz buçuk üst kornerleri de arkadaşlar takip edip alabilirsiniz. sekiz buçuk üstü e, ikili kombin yapılabilir dedi Barrio. Evet, bir diğer mücadelemiz Luton Town Bournemouth mücadelesi. Luton evet golleriyle şaşırtmaya devam ediyor. Maçlarda galibiyet alamasa da gollerini eksik etmiyor. Bu maçta neler yaparlar sence?
Luton Town her hafta artık videolara alıyoruz. Her zaman söylüyorum. Yani iyi bir takım. Büyük maçlarda iyi performansları var. E, son Arsenal maçında da iki sıfır mağlup oldular. Orada üçüncü golü yememişlerdi. Arsenal tabii iki sıfırdan sonra biraz e, freni çekmişti açıkçası. Luton Town tabii çok fazla eksiği var. Yani geçtiğimiz hafta işte ben söylemiştim. Takımın as oyuncuları neredeyse yarısı yok. O yüzden hücum anlamında bir tık zorlanıyorlar. Defansif anlamda da zorlandıklarını söyleyelim. Bournemouth benim sevdiğim bir takım. İç sahada özellikle iyi bir form grafiği var. Deplasmanlarda da zaman zaman büyük takımlara sürpriz şekilde e, sonuç aldıklarını görürüz. Yani Newcastle beraberliği var, West Ham beraberliği var. Manchester yenmişlerdi. Yani Manchester maçını videoda almıştık biz Bournemouth kazanabilir diye. Onda üç sıfır mağlup etmişlerdi. Burada e, Bournemouth'un güzel, keyifli maçları geçiyor. Burada ana tercih olarak beklentimiz iki buçuk üst oldu. Arkadaşlarımız ana tercih olarak iki buçuk üstünü değerlendirebilir. Ben biraz daha yüksek oran arıyorum. Biraz daha böyle kombinlerde riskli tercihler olarak değerlendirme yapmak isteyen arkadaşlar için e, şöyle bir önerim var. Deplasman iki buçuk üstü gol iki altmış oranı var. Bournemouth bu maçta üç gol atabilir. E, onu da isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Skor anlamında da üç birlik ve Bournemouth galibiyeti bekliyorum.
Evet, bizim ana tercihimiz arkadaşlar burada maç geneli iki buçuk üst tercihi. Sürpriz olarak da Bournemouth'un deplasman iki buçuk üst gibi e, flash bir e, üç golü gelebilir. Sizler de hemfikirseniz ufaktan deneyebilirsiniz arkadaşlar sürpriz tahminlerimizi. Evet, beş tane ana tercihimizi yorumladık. E, son maçımız biraz sürprize dayalı yorumlar olacak. Roma Lazio mücadelesi. Bu maçta sürpriz tahminlerimiz neler? Yüksek oranlı bari.
Evet, Roma Lazio tabii sezonun bu dönemlerinde önemli karşılaşmalar oynuyor, oynanıyor. Roma Lazio'da İtalya'nın önemli derbisi, hatta dünyanın en önemli derbi mücadelelerinden bir tanesi. Hem taraftar grupları işte hem takımlar arasında rekabetten kaynaklı güzel keyifli derbiler oynanıyor. Şimdi Lazio tarafında tabii teknik direktör değişikliği olmuştu. E, takımın başına e, eski Galatasaraylı teknik direktör Igor Tudor getirilmişti. E, o da aslında birkaç maçında iyi sonuç aldı ama son maçta Juventus'ta İtalya Kupası'nda mağlup etmişti. Bir önceki hafta ligde de Juventus'u mağlup eden bir Lazio görürüz. Bu maç iki takımın içinde çok e, kritik çünkü Roma beşinci sırada ve Şampiyonlar Ligi'ne İtalya'da ilk dört takım gidiyor. Orada Bologna var, işte Juventus var, yetişebileceği takımlar açısından belki Bologna'ya yetişebilir ama Bologna da çok iyi gidiyor.
E, Roma'nın burada kazanması gerekiyor. Lazio açısından baktığımızda onlar da yedinci sırada yer alıyorlar. E, orada da Atalanta altıncı sırada. Yani her iki takım için de çok e, kritik bir karşılaşma. Burada tabii güzel olduğu kadar sert bir, sert de bir mücadele olabilir. Hem derbi olması kaynaklı. Geçtiğimiz hafta Fransa derbisini yorumlamıştık. Marsilya Paris Saint-Germain e, mücadelesinde kırmızı kart tercihimiz vardı. O kazanmıştı. Bu maçta da aslında kırmızı kart beklentim var. Arkadaşlarımız e, kırmızı kart tercihini deneyebilirler. E, burada da aynı zamanda iki üç gol aralığında maçın kalabileceğini düşünüyorum. bir bir skor beklentim var. Maç sonu sıfır bitebilir. Bu tarz tercihleri arkadaşlarımız sürpriz bir şekilde deneyebilirler. Mutlaka ve mutlaka maçta e, sarı kart bahislerini de ana tercih olarak takip etmek gerekiyor. Çünkü biz bu e, video çektiğimiz esnada sarı kart bahisleri açık değildi. Ben de yurt dışından bakıp söylemek istemedim baremlere. Ama e, dört buçuk üstü, beş buçuk üstü sarı kartlar bu maçta gelecektir diye düşünüyorum. Kırmızı kart beklentimiz var. Gol açısından iki üç gol ideal bir tercihtir. bir bir skorda arkadaşlarımız deneyebilirler. Maç sonu sıfırda ona yönelik arkadaşlarımız isterlerse deneyebilirler. Biz de maçı yakından bir şekilde takip edeceğiz.
Evet, e, sürpriz oranlardan beraberliği değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bol şanslar. Evet, ana tercihlerimizi beşli, e, kombineyi, yani beşli olarak değil de ikili, üçlü yaparsanız, e, özellikle saat aralıkları olarak da çok daha, e, riskini azaltmış kazanç getirebilir arkadaşlar.
Evet, aslında şöyle bir öneri yapalım aslında.
E,
Hamburg ve Milan maçlarını ikili bir şekilde önerdim. E, Freiburg ve Luton Town maçlarını da arkadaşlarımız ikili bir şekilde alabilirler. City maçına çok kombinler eklemesinler çünkü ilk yarı tercihine gittik. E, kombinlerde genelde böyle doksan dakikaya beklemek daha sağlıklı oluyor. City maçı zaten ilk yarı iki tercihi tek başına da bir ana bahistir. Yüksek bir oranı var çünkü City'ye ilk yarı özelinde Crystal Palace'tan dolayı yüksek oran açmışlar. Defansif oynayacaklar ama dakika otuz civarı City'nin bir gol atıp ilk yarıda bir sıfır kazanmasını bekliyorum. İkili kombinler Hamburg, Milan ve e, Freiburg, Luton Town maçları olarak ikişerli bir şekilde arkadaşlarımız deneyebilirler. City maçı tekli bir şekilde değerlendirilir. Roma maçında e, tekli bir şekilde maç geneli tercihleri arkadaşlarımız takip edebilirler. Cumartesi günü Telegram'da çok yoğun bir gün olacak. Geçtiğimiz hafta birçok karşılaşma ters bitmişti ama hem fikstür hem de e, bizim de tercihlerimiz biraz daha rayına oturdu diyebiliriz. Hafta içi de birçok gün full çekmiştik Telegram'da. E, güzel günler geliyor. Güzel kazançlar elde edeceğiz. Oraya da bekliyoruz arkadaşlarımızı.
evet, hepinizi Telegram grubumuza davet ediyoruz arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir kanalımız. Sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Emeğine sağlık Barrio. Güzel analizler çıktı.
Teşekkürler. Senin de emeğine sağlık. Video tercihleri orada da burada da yani ritme gireceğimizi düşünüyorum. Güzel tercihler. Pazar günü çok güzel karşılaşmalar var. Pazar günü videosu biraz daha Premier Lig ağırlıklı olacak. Ee, onu da arkadaşlarımız izleyebilirler kanalda. Dinleyen herkese teşekkürler. Yorumları bekliyoruz. Beğenileri bekliyoruz. Ee, umarım bütün tercihlerimiz, analizlerimiz başarılı bir şekilde sonuçlanır. Futbol bu, bazen top girmiyor, iptal oluyor vesaire. Ee, o yüzden bahis miktarlarına arkadaşlarımız her zaman dikkatli bir şekilde ilerlesinler. Ana tercihlerde de Telegram'da güzel devam ediyoruz. Ee, herkese teşekkürler. Pazar günü videosunda görüşmek üzere.
Teşekkürler Varyo. Evet, canlı e, analizlerimiz e, canlı canlı Cash YouTube kanalında da cumartesi günü saat yirmi bir sıfır sıfırda arkadaşlar e, canlı yayında olacağız. Hepinizi oradaki canlı yayınımıza da bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkesten beğeni ve yorumları bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.